Doğru kararı vereceğini biliyordum. Vallahi tebrikler.
İstediğinde nasıl da gerçekleri söyleyebiliyormuşsun ya. Gerçekten az önceki performansın göz yaşarttı.
Hepsi senin için be.
Benim için mi?
Hı hı.
Beni istemediğim bir evliliğe zorluyorsun, farkında mısın?
Farkındayım.
Ahmet, ben seni sevmiyorum. Seni sevmeyen bir kadınla gerçekten evlenmek istiyor musun?
Evet istiyorum Zeynep. Şimdi sevmiyor olabilirsin ama zamanla seveceksin, yeter ki iste. Ya arkadaş olduğumuz zamanları bir hatırlasana. Benim yanımda ne kadar da mutluydun bir hatırlasana.
Ahmet ne olursun bana bunu yapma ya. Kendine de bunu yapma. Sen de sevilmeyi çok hak ediyorsun. Yani seni sevmeyen bir kadının ömrü geçer mi ya?
Benim sevgim çok büyük Zeynep. İkimize de yeter. Sen hiç merak etme.
Tamam, o zaman beni en iyi sen anlarsın. Sen nasıl benden başkasını sevebileceğini düşünmüyorsan, ben de Onur'dan başkasını sevemem.
Yapma bunu.
Asıl sen yapma bunu lütfen. Gerçekten ben artık çok yoruldum ya. Ya sen beni artık bir azat etsene ya.
Sen kararını verdin sanıyordum ama galiba senin kafan biraz karışık. O yüzden benim yapabilecek hiçbir şeyim yok. Onur Bey de içeride kalmaya devam edecek. Ha bir daha ne zaman çıkar, nasıl çıkar orasını ben bilemem. Çünkü ben şikayetçi olacağım Zeynep.
Hayır.
Bana nasıl saldırdığını, evet bana nasıl saldırdığını, dükkanımı basıp elimden silah nasıl alıp beni nasıl vurduğunu, oldu bal gibi de beni vurduğunu teker teker birer birer mahkemede anlatacağım.
Öyle bir şey olmadı. Yapmayacaksın.
Yapacağım. Eğer teklifimi kabul etmezsen bunu bal gibi yapacağım. Evet.
Tamam. Teklifini kabul edeceğim.
Güzel. Güzel. Babamı burada söylediklerimi dinledin. Ben de aynen o şekilde bir ifade yazıp avukata teslim ettim. Şimdi biz işlerimizi halledeceğiz. Ondan sonra da avukat o ifade işleme sokacak. Onur'u serbest bırakacaklar. Yani ben şikayetçi olmayacağım. Bu kadar basit. Tamam? Hadi şimdi gel gidiyoruz.
Nereye?
Vallahi Zeynep bu kadar değişken ruh halinle bizim çok kaybedecek vaktimiz yok. Evlendirme dairesine.